Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Gülün Örgü kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle size taraklı bir bak şöyle model yaptım. Güzel. Arkası da böyle. Çok güzel bir patiğimiz oldu. Muhteşem. Hazırsanız hanımlar başlayalım. Eğer benim ayağım 36-37 numara için bu. 38 yaparsanız bir sıra, yani bir sıra fazla yapabilirsiniz. Ön taraftan değil arkadan, yani şu aradan bir sıra fazla yapabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. İpimizi bağlıyoruz, beyazımızı. Ben 5 sıradan küt burun patik ucumu yapmıştım. Şimdi modeline geçeceğiz. Modelimizi yapıyoruz. 2 zincir çekip bir trabzana batıyorum böyle. 2 zincir çekip bir trabzan batıyoruz. 2 zincir, bir trabzan arada bırakıyoruz. 2 zincir çekip bir trabzan yapıyorum. Böyle devam ediyorum. 2 zincir çekip bir trabzan atlıyorum. Böyle sıra sonuna kadar geleceğiz. Şimdi ikinci sıramıza geldik. 2 trabzan yapıyoruz. Şu zincir çektiğimiz yerlere 2 tane trabzan yapıyoruz. Şöyle. Böyle 2 trabzan yapıyoruz. Böyle sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Üçüncü sıramıza geldik. Aynı zincirimizi 2 çekip bir trabzan atlayarak şimdi de yeşilimizden yapıyoruz. İki renkli olaraktan işlemimiz bu kadar. Sonuna kadar böyle. 2 zincir bir trabzan çekip üstüne de 3 2 dolgu yapıp 2 tane trabzanla dolduruyoruz.
İkinci sıramıza geldik. Aynı beyazımızın işleminden aynı burayı da iki dolgu yapıyoruz. Böyle işlemimiz tamam böyle. Şimdi 3 sıra beyaz, 1 2 3 sırada yeşil. Ondan sonra görüşürüz hanımlar. Böyle yapıyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Bitirdik. Modelimizi bitirdik. Şimdi şöyle ortaladım. Tam ortasından ayarlayacağız ya. Yani 3, 6, 9 tane trabzanımız var bak. Deliğimiz var yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. 9, 3, 9 tane böyle izleyip ben böyle izleyip koyuyorum. Yani şöyle 3 tanesini 3 tanesinin arasından başlıklara, evet şu 3 başlıklara koyalım. Şuralardan ağız kısmını 3, ben şuradan tığımı sokuyorum şuraya. Size göstereyim. 1 2 3 4, yani 1 2 3 şurada da şuraya da şuradan ağız kısmını koyuyoruz. Şimdi ipimi tığımı sarıp sabitleyip üstüne aynı renkten 5 zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. Aynı model üstüne de devam ediyoruz. 2 zincir çekiyorum bu. Sadece bu kenara 5 zincir çektim. Şuraya 2 zincir çektim. 2 zincir çekip bir trabzan atlayarak dolanıyoruz. Sıra sonumuza geldik. Bakın şuraya. Yani 2, 4, 6 trabzan arası kaldı. Şöyle arası 6 trabzan kaldı. Şimdi 3 zincir çekip aynı 2 trabzan buraya yapıyoruz. Burada 2 yapıyoruz. Böyle devam ediyoruz. Hep 2 2. Bu gözlerimize 2 2 trabzan yapacağız. Kaç sıra yapıyoruz? 2 2 4 6 8 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra yapmışız. Evet, siz 10 sıra yapayım. 10 sıra yapın. Geliyoruz. Yani 10 sıra yapın. Ondan sonra devam edelim. Bitirdik. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Şu dolguları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 olunca 10 sıra gitmiş oluyoruz. Şimdi şuraya 6 tane sık iğne yapacağım. Topuk çevirmesini yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane delik yaptık. 7 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de burada var. 2 tanesini topuğumuzu çevireceğiz. Yapıyoruz yani sık iğnemizi. Böyle sık iğnemizi yapıyoruz. 3, 6, 7. Sık iğnemizi yapınca şimdi devam ediyoruz. Üstüne gittik, filemizi yaptık. Trabzanımızı da yaptık. Trabzanımızı ikişer ikişer battık, geldik. Topuğumuzu çevireceğiz. Bu ipim oldukça biraz daha kalın. Zor oluyor tabi hanımlar. Kalın olduğundan da daha iyi dayanır. Belki modelimi beğenmeyebilirsiniz ama ipim de çok kalın. 2 tane trabzan yapıp böyle boşluklarımızı 2 trabzan yapıp dolduruyoruz. Şöyle dolduracağız. Şimdi patiğimizi bitirdik. İçini dışına çevirip böyle tığımızla dikip patiğimizi bitiriyoruz. Böyle karşılıklı tutup tığımızla dikim işlemini yapıyoruz. Şöyle. Dikiş işlemimizi bitirdik. Zincirimizi çekip kesiyoruz ve çeviriyoruz. Süsleme de yapabilirsiniz hanımlar. Böyle oldu patiğimiz, bak. Çok güzel bir patiğimiz oldu. İkisi de böyle. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.